Hamza, bir daha böyle bir şey yapmayacağına söz vermeni istiyorum. Hamza söz ver. Bir daha kendine zarar vermeye kalkmayacaksın.
Duydunuz mu ağalar? Battalı geri göndermişler.
Deme yahu, bu koğuşa vermezler inşallah.
Vallahi verirlerse yandığımızın resmidir. Benden söylemesi. Sinop'ta herkes illallah demişti herife.
Hadi gözünüz aydın. Battal yuvaya döndü. Kaç karanı yakarım.
Hoş geldin yok mu lan? He, demek yok. Gözden ırak, gönülden ırak tabii. Piyango sana vurdu koçum. Hadi yaylan. Sağır mı lan bu? Sana diyorum koçum. Kalksana lan.
Hop! Yavaş! Görmüyor musun? O yatak dolu.
Görüyorum.
O halde al voltanı. Yan taraftaki yatak boş.
Bak sen. Demek bu koğuşun zibidisi sensin. Anlatmadınız mı lan bu sazana benim kim olduğumu? Hadi yaylan. Siftah, seninle yapmayalım. Hadi.
Serap Hanım çok gecikti.
Para işini halledip gelecekti. Bir aksilik çıktı Sahar.
Kusura bakmayın ama benim çıkmam gerekiyor. Öğlen bir duruşmam var.
Biraz daha bekleseydik şimdi gelir kurban.
Bana soracak olursanız Serap Hanım vazgeçmiştir bu işten.
Yok yok, vazgeçmez. Hamzamı kurtarmak için sizi tutacaktık.
Üzgünüm ama benim çıkmam gerekiyor. Serap Hanım kararını değiştirmediyse yarın uğrarsınız.
Güllü, kızım iyi misin?
Keşke geberseydim o herif hastanede. Elime fırsat geçmişken keşke yapsaydım.
Tövbe de kızım. Bu ne biçim laf öyle?
Şu düştüğüm durumu görmüyor musun ana? Bu herifin laneti üzerimden gitmiyor. Ben bunların hesabını nasıl veririm? Koskoca Muzaffer Dinç Aslan çiftliğine haciz geldi. Benim yüzümden, benim aptallığım yüzünden. Ben bu duruma nasıl düştüm? Nasıl düştüm?
Sakin ol kızım. Allah büyük.
Avukat için ayırdığım para da gitti. O takıları rehin verecektim, aldılar hepsini. Ana üzülme sen. Merak etme. Benim asabım bozuldu, bakma bana. Avukat için gerekli parayı bulacağım. Ne yapıp edip tutacağım avukatı. Akşama iyi haberlerle dönerim, tamam mı?
İnşallah kızım.
Bakacağım. Nasıl olmuş saç?
Saatler olsun.
Sağ olasın. Öğlen oldu halen uyuyor camış gibi ya. Hafız! Lan!
Şişt, sus.
Ney?
Ya sus, gel. Gel bir şey diyeceğim sana. Uyandırma şimdi.
Hafızla mı alakalı?
He. Ya dün çiftliğe git de Gülizar'la konuş dediydi bana.
He.
Soğuk gittim. Gülizar'a Hafız'ın gönlü var sende dedim.
O ne dedi?
Ne diyecek hasba? Güldü.
Güldü mü?
Güldü ya. Gencecik, taş gibi kadınım. İsteyenim çok. Hafız Efendi'ye mi kaldım dedi. Ya gülme Ramazan. Ne diyeceğim şimdi ben? Kalkınca soracak hemen.
Ya ne olacak, ne der dediğin ya? Allah Allah.
Başımıza gelenlere bakın hele. Rüyamda görsem inanmazdım. Şu azametli çiftliğe elin herifi yüzünden kalkıp da icracılar gelsin.
Ne demişler? Her şey insan için. Rabbim bu defa da böyle imtihan etmek istemiş bizi demek ki.
Allah beterinden korusun. Allah başımıza hayırlı şeyler getirsin inşallah Yasin ağa.
Amin.
İşimiz Allah'a kaldıysa yandık yani.
O ne demek kız?
Ne demekse o demek. Felaketin geleceği besbelli bir şeydi. Bu durumda herkesler kabahatli Seyyare bacı. Yani ne demişler? Sen önce eşeğini sağlam kazığa bağla, ondan sonra Allah'a emanet et. Öyle değil mi amma?
Şu saatten sonra yapacak bir şey yok ama.
Vallahi ben burada sizin gibi elim kolum bağlı oturamam. Bu çiftlik Muzaffer Bey'in çiftliğiydi. Bu giden eşyalar da ondan kalan yadigarlar. Ya diğer eşyalara da haciz gelirse? Ya hanım elinden çiftliği de kaybederse?
Kız sus, Allah korusun. O ne biçim lakırdı öyle?
O biçim lakırdı. O vakit halimiz nice olur hiç oturup düşündünüz mü? Ben Muzaffer Bey'in hatırasına saygısızlık edemem. Bu çiftliğin de başımıza yıkılmasına oturup bekleyecek değilim işte o kadar.
Nereye gidiyorsun kız? Deli karı be.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.